Soner abi. Soner Balıkta. Soner abinin dediğini yaptım. Bak Soner abi ne geldi. Bak Soner abi.
Baksana görebileceğin en güzel manzara. Bak şu pozlara, yakışır tek ona. Hasta oluruz böyle bir doktora. Güzeller güzeli çıkmış.
Bize rast gelsin Soner abi. Bak senin dediğini yaptım. Ne attım? Ah bir bilsen Soner abi. Çok güzel bir yerdeyiz. Çok güzel bir mera bulduk. Yok böyle bir şey. Dostlara, arkadaşlara bize rast geldi. Size de rast gelsin arkadaşlar. Bak şuna ya, şuna bak ya. Hele bir bak. <laughs> Hele bir bak. Bak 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 bak. Paylaşmak istedim. Soner Balıkta takipçilerine gelsin. Soner